O of. Çok hastayım ya. Bir kankamı arayayım şu camdan bakarak. Of, sesim de çok kısık ya. Oo, çok çok hastayım, arayayım bari. He, şuradan Yıldız Damla Su diye aratayım. Heh, burada. Alo.
Gecenin ilk gecenin köründe kim arıyor ya? Alo.
Alo. Kanka çok hastayım.
Eylül iyi misin?
Kanka çok hastayım ya. Bugün dışarıda çok oynadım. Ya dışarıda kötü şeylere elledim, elimi sürdüm, hasta oldum.
Kanka sen beş yaşındaki çocuk musun Allah aşkına?
Kanka ama merak ettim çocuklar nasıl oynuyor diye.
Bak sen küçükken hiç oynamadın mı?
Oo. Ben hiç oynamadım ki küçükken. O yüzden hiç hasta olmamıştım. Hı.
Bak iki bin on doğumlusun. Ben de iki bin on doğumluyum. Ben küçükken oynadım. Bak ikimiz de artık on beş yaşındayız. Bunu biliyorsun değil mi?
Kanka çok kötüyüm. Bizim eve gelir misin?
Bekle üstümü giyinip geliyorum ben. Hadi kapat.
Tamam hadi bay bay. Ee, çok kötüyüm.
Sanki beş yaşındaki çocuk ya.
Ay sesim kısılacak. Bir tane elma yiyeyim desem. Ay çok kötü duruyor. Bırak şunu ya. Of, tansiyonum çıkacak. <laughs> Ne zaman gelecek bu ya? <laughs> Ya. O ara ben de yatağımı süsleyeyim ya. Yeni aldım, kolilerdeydi.
Ah, bir de bu kızın nasıl olmasıyla uğraşacağız. İşe bak ya.
Hmm. Çok kötüyüm.
Gideyim orada kalayım bugün de.
Üf. Üf, ben niye böyle
Sabah olmak üzere zaten.
birisiyim?
Ben daha işe gideceğim.
Kusacağım şimdi ya.
Yani işe gitmeyeceğim de okula gideceğiz daha. Ka- tık tık tık.
Of, kim o?
Anahtar bende vardı doğru. Buradan atayım.
Of, açılmıyor bu kapı.
Kima geldim. Kanka hoş geldin.
Kanka daha okula gideceğiz. Sen okula gitmeyecek misin?
Ben okula gelemem ki. Şurup içmem lazım. Ben odama gidiyorum.
Yavaş yavaş. Ben bir... Ne?
Odama gittim ben. Of ya. Ay kanka. Kanka kase getir hemen.
Ne oldu?
Kusacağım.
Ne getireyim?
Kase kase kusacağım.
Kanka bekle. Kova getiriyorum.
Ne?
Al kovayı kus. Ay. Kanka daha okula gideceğiz. Okul saati geliyor biz. Ve biz seninle neden aynı şey giymişiz?
Bilmiyorum. Kanka hemen götür.
Kanka neden üstüne kusuyorsun? Kanka ben evde yokken sana kim bakacak bu haldeyken?
Bilmiyorum.
Kovaları koy. Ben her ye, her kata kova koyayım. Sen bir tanesine koy, kusarsın, tamam mı?
Tamam.
Kanka kanka. Kanka neredesin?
Kustum kanka, çok kötüyüm.
Buradaki koku kovaya mı kustun?
Hayır, buraya bir duvara kustum.
Temizleyeyim. Kanka bekle. Kanka bak şimdi. Yani ben böyle uğraşamam yani benim... Kanka!
Efendim kanka ya, çok kötüyüm zaten.
İnsan dakika başı kusmaz. İnsan dakika başı kusmaz ki. Yarabbim. Anne demiş müdür. Müdür ne demiş burası? Kanka. Kanka neredesin?
Sen bu ışıklar yüzünden mi kusuyorsun?
Ne? Ne?
Sen bu ışıklar yüzünden mi kusuyorsun?
Hayır.
Kanka sen bunlar yüzünden kusuyorsun. Bunu şu lambayı bir atalım, bunları bir sökelim.
Hayır kanka, bunlar yüzünden kusmuyorum. Ay, şuradan bir tane elma yiyeyim desem. Bakayım şu elmaya. Ay, çok pis gözüküyor kanka. Bu elma bitli mi?
Kanka sen yıkayamıyor musun Allah aşkına?
Hı, hemen yıkayayım da. Çok kötü duruyor ama ben ne yapayım?
Bırak ben yıkarım.
Ee, e, e, e. Yıkadım kanka da. İğrenç duruyor.
Kanka şuraya koy, şuraya koy. Kanka insan dakika başı kusmaz, sen nasıl sen hasta olmuşsun?
Kanka doktora gidiyorum. Gidelim lütfen.
Kanka ben daha hazırlanacağım, ben daha gidemem. Ee, ben bir de bu kızın kusmalarıyla uğraşsam.
Çok kötü ya. Ay, bu ilaç içmem ben. Ay, pis ilaç git elimden. Bir tane sıcak çorba yapayım da.
Kanka o ilacı... Kanka, kanka sen bu ışıklar yüzünden kusuyorsun. Bunları maalesef sökmek zorundayım. Şöyle sökeyim. Senin odandakilerini de sökmeye gidiyorum.
Yok, onları sökme, onlar güzel.
Onlar yüzünden kusuyorsun dedim ya kanka.
Onlar yüzünden kusmuyorum ben. Çok.
Kanka kopardım çoktan.
Hmm, geri takacağım.
Takamazsın kankacığım.
Takarım bile. Mis gibi çorba yaptım ama içesim yok şunlardan yemek. En iyisi. Bunları çok seviyorum.
Kanka sen ne yiyorsun? Kanka. Kanka onlar niye? Allah seni bildiği yapsın ne mi
Bunlar pis ya. Bunların ikisi de pis.
Ben şimdi buradaki çorbayı mı içeyim?
Eee, Çok tatlı.
Kanka bak onları yiyemezsin. Bunlar, onlar sağlıklı değil. Sadece hasta olmayanlar yiyebilir.
Ay bunlar iğrenç.
Şuradaki çorbadan iç bakayım.
Bunu içeyim.
Ben seni bir ıy yapacağım kanka. Gel kanka sen benimle gel.
Ay.
Sen şurada bir yıkan, sen şurada bir yıkan.
Nerede kanka?
Cehennemde kanka ya Rabbim ya.
Burada mı?
Burada.
Giyineyim o zaman.
Hatta burada yıkanma, sen burada yıkan.
Giyineyim o zaman. Ay tamam kanka ya. Her şeyimi de çıkarttım zaten.
Kanka sen bir duşa gir, beni de vaktinden çalma artık.
Hı. Aa, yıkanayım.
Oraya git.
Hı.
Hele ben bak burası en soğuk suyu atıyor. Burası zaten ılık olduğu için sen yıkanabilirsin. Hele bir oraya git. Ben seni o zaman ne yapıyorum?
Ya kanka ben bunu da üşüdüm ama. Sıpsıcak.
En soğuk su atılır.
Sıpsıcak işte ya kanka.
Kanka en soğuk su atılır.
Ay.
En soğuk su atılıyor. En soğuk su atıldı.
Ay ılıkta yıkanayım bari.
Kapandı. Su, ılık su atıldı. Bak kanka bu iyi mi?
Bu iyi bu iyi.
Sen bununla yıkan ben okuldan gelene kadar.
Yıka. Kanka su kesildi.
Ama bir ara çık yani.
Ka kanka su kesildi. <gasps> Kanka ışık da gitti. Kanka
Bir de burada su...
bu ne?
Kankası. Beni vaktimden çalma lütfen.
Kanka biz nereye ışınlandık?
Kanka ben şu an aynı şehirdeyim ama ben Brookhaven şehrindeyim hala.
Kanka ben Piggy'ye ışınlandım.
Hı.
Kanka.
Efendim.
Evdeki evde bir tane tuş var. Banyoda. Ona bas, Piggy'ye ışınlanıyorsun.
Anlamadım.
Banyoda bir tane tuş var. O var ya. İşte o Piggy'ye ışınlıyor, ışınlanıyor seni.
Hı.
Sen de ya gel. Beni hasta hasta bırakma.
Geliyorum. Kanka trafik var.
Kanka hızlı gel. Ay. Aa, buraya ışınlandık kanka. Aa. Kanka? Kanka.
Hı.
Kanka.
Saçım kırmızıya boyanmış ve üst. Hı.
Bir şey diyeceğim. Hastalığım gitmiş. Aa, kanka. Domuzun yanına indin.
Oyunda domuz olduğunu söylesene.
Beni öldürdü.
Kuzenim hayata son verdi.
Ölen konuşamıyormuş. Hayalet olup izliyormuş bir tek.
Ah be domuz, seni bir yakalayayım da. Orada, oradan çıktı. Nerede?
<clears throat>
Yok, bu benim kuzenim değilmiş.
Aa, ne oldu ya? <clears throat> Aa, bende bir tane kızın resmi var. İlginç.
Bu ne ya? Bu nasıl tenli? Zehir.
Kanka kana karvanalı seç. Bölüm sekizi ge seç. Yes. Açtım. Kanka korkuyorum.